Arkadaşlar bugün yepyeni bir hytale Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar ve bu bölümde ne yapacağız derseniz, bu bölümde arkadaşlar dinozorların dünyasına gidip dinozorları evcilleştireceğiz kardeşim ve abicim Süllü abimiz bize bir tık düşman olmuştu. O Süllü abiye gününü göstereceğiz arkadaşlar. Yani mecburen göstermemiz lazım çünkü benim eşyalarım bir ara dızlamıştı. Hatta beni böyle uyurken gelmiş abicim evime, tamam mı böyle? Yani onun videosunu da izlemişsinizdir arkadaşlar herhalde. İzlemediyseniz de onun kanallarına ulaşabilirsiniz. Benim onun videosunda gelmiş. Oğlum lan, oğlum sen kimsin lan? Bir dakika şunu ben bir öldüreyim, tamam. Bunu öldürdük abicim. O kendi videosunda gelmiş, beni böyle dızlıyor abi, beni böyle tokatlıyorlar. Yanında da Ege vardı. Harbiden beni tokatladılar. Şimdi abicim Süllü abiyi tek yakaladım arkadaşlar. Tek tek yakaladığım için gideceğim. Aa bakalım burada ne var? Oo domateslerini ben çalayım ya. Süllü abinin dur çaktırmasın. Şuradan domatesleri bir araklayalım. Oo burada bayağı domates varmış. Oo bir dakika bir dakika şunları bir alalım çaktırmadan. Tamam şimdi nerede Süllü abi? Süllü abi aşağıda galiba, bak, bak aşağıdan bir sesler geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Balkabakları var lan. Balkabağı alsam mı? Bir tane balkabağı alayım. Oo pumpkin. Ben bunları eve koyarım kardeşim, sıkıntı yok. Şimdi bir dakika şöyle bir aşağı inelim arkadaşlar, çaktırmayın. Vallahi dümenden iniyoruz aşağı doğru. Ve bakayım ne yapıyor aşağıda ya? Lan aşağı inemiyorum. Baka girdim. Heh indim. Allah. Süllü abi.
Lan git lan.
Abi gel buraya, gel buraya.
Taş atarım kafana.
Sen sen en son benim eşyalarımı çaldın değil mi? Sen benim eşyalarımı çalmıştın en son.
Hayır.
Sen benim eşyalarımı çalmıştın. Ben bu bugün arkadaşlar Thorium set yapıp abicim Süllü abiyi tokatlama zamanı gelmişti zaten. Thorium set yapmıştık daha doğrusu. Ee, ve Thorium sette Süllü abi artık tokatlayabilirim. Süllü abiyi tek yakaladım. Süllü abicim çık dışarı.
Efendim.
Çık dışarıya abi, oynayalım birazcık ya, böyle partizane yapalım, partizane.
Geliyorum.
Bir dakika lan, ben senin eşya, sen benim eşyalarımı dızlamıştın değil mi? Ben de şimdi senin eşyalarını dızlarım ki. Oo bir dakika ne varmış? Bunu bir dızlayalım arkadaşlar dümenden. Bu ne? Emerald, Emerald var. Dur Emerald'ı alalım. Başka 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 ne var abi? Lan burada başka bir şey yok. Et alalım la bari. Et varmış, et alalım abi. Temizinden etçimizi cukkaya attım abicim, sıkıntı yok. Burada başka. Oh ne yapıyorsun? Taş atıyor, taş atıyor.
Git git.
Abi sen kime taş atıyorsun?
Aa.
Abicim aa lan.
Lan.
Nereye geldik? Aa dinozorların yeri geldik.
Oha.
Abi, abi dinozorların yeri geldik. Bir dakika o zaman ne yapalım bile? Allah belanı tövbe bismillah. Abicim saygılar. Merhabalar. Merhabalar. Arkadaşlar bu arada Survival serisinde dinozorların yerine iyi gelmemiştik. Ee, ve şimdi Survival serisinde geldik arkadaşlar. Ne oluyor? Demin bu oyun çöktü abicim ve tekrar girdik. Demek ki yılda küçük küçük sorunlar oluyor da Süllü abi nerede? Süllü abi. Oo! Süllü abi? Nerede abi Süllü abi? Yeri mi? Aa! Lan abi yukarıda ne yapıyorsun sen? Yukarıda ne yapıyorsun? Şovu kal bakayım.
Aa.
Abicim bak burada da tokatlat. Oo, oo sen niye görünmezsin?
Aa.
Oha sen ben de görünmezsin bu arada abi, sen bug'a girmişsin. O ne öyle ya?
Oha.
Vallahi görünmezsin. Bir dakika şöyle bir zıplasam. Oy, can senin sadece.
Ya ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Abi tamam tamam, tamam öldürmeyin.
Öldürme beni. Ne istiyorsun benden?
Bak anlaşalım. Buradaki dinozorları evcilleştireceğiz abicim, tamam mı bu bölüm? Bu bölüm buradaki dinozorları böyle et atacağız arkadaşlar ve evcilleştirmeye çalışacağız.
Tamam.
Derken bir tane T-Rex gördüm şurada. Bir dakika, buna da binebiliyoruz mu biz abi? Lan buna binilmiyormuş ya kardeşim. Şuradaki T-Rex'i gideceğiz arkadaşlar ve T-Rex'i evcilleştirip dur Süllü abi. Süllü abi bir, bir gitsene, bir, bir şey, izleyicilere bir şey demem lazım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada vallahi desteğinize çok fazla ihtiyacımız var. Arkadaşlar T-Rex'i evcilleştireceğiz ama Süllü abiyi tokatlayacağız. Süllü abi bizden böyle intikam, intikam acı böyle tatlı yemek yenen bir yemektir kardeşim. O yüzden bir intikamımızı almamız lazım kesinlikle. Şimdi T-Rex'e nasıl yaklaşabiliriz? Oo, iki tane var bir de. Birini öldürsem diğerini evcilleştirebilir miyiz derken abi bir tanesi ölüyor zaten galiba oğlum kendisi la. Oğlum bir dakika.
Devam ki.
Oo, Süllü abi bak sen. Süllü abi ne yapıyorsun? Bir dakika şunu ben bir öldüreyim abicim. Şunu ben bir öldüreyim arkadaşlar. Şu T-Rex'i öldürdüm. Ve ben bu T-Rex'e bir dakika tamam şu an bindim. Bu evcil değil ama şu anda. Sırtına bindiğim için bize vuramıyor. Buna birazdan arkadaşlar etle besleyerek evcilleştirmeye çalışacağım da Süllü abi hala bende görünmezsin abi. Abi vallahi bak öldürürüm seni ha. Saldır.
Buradayım.
Saldır. Saldır T-Rex. Oha benim dediğimi yapıyor. Beni sevdi galiba.
Oo!
Beni sevdi galiba. Saldır. Saldır. Vur. Vur kafasına vur. Hadi. Hadi oğlum.
Aha.
Aa bana geliyor. Bana, bana mı geliyor lan? Oğlum sen kimsin lan? Ben sen. Aa binemiyorum. Ne oluyor lan? <gasps> Allah. Abicim sen mi bindin benim T-Rex'ime? Bu benim T-Rex'im. Saldır.
<laughs> Hükmettim ona.
Saldır. Hırr pıratatata. Abicim gel buraya. Gel buraya. Öleceksin bu arada sen. Sen, sen öleceksin.
Gelme, gelme.
Sen öleceksin. Gel buraya. Bir dakika. Aa lan benim T-Rex'ime bindi.
<laughs>
Abi T-Rex'imi sal. O benim. O benim. Lan abicim. Abicim. O Abi vurur tabi, o benim T-Rex'im çünkü.
Bana vuruyor bu. Bana vuruyor.
Yani benim T-Rex'imi çalarsan ölürsün. Hadi görüşürüz. Bay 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 bay. Bir dakika ben şunu bir alayım arkadaşlar bir saniye. Şimdi bunu arkadaşlar bizim yani gerçek dünyadan bunu base'imize götürmemiz lazım. Portaldan geçiyor mu lan acaba? Dur bakayım bir onu merak ettim arkadaşlar. Portaldan geçiyorsa gayet iyi olur bu arada. Fakat portaldan geçmiyordur diye düşünüyorum. Yani mantıken de geçmemesi lazım. Bir dakika şuradan şöyle bir çıksam. Şuradan geçebilir miyiz? Aa, aa eve giremiyoruz. Bu portaldan geçmez. Aa bu portaldan geçmiyor değil mi ya?
Sığmıyor, sığmıyor. Sokamadım ben de.
Sığmıyor değil mi?
Bak küçük bunu bile sokamıyor.
Harbi mi ya? O, o bile girmiyorsa bir dakika. O zaman bize abi bunu normal yoldan taşımamız lazım arkadaşlar. O zaman yukarı doğru bir tık kazacağız. Yani kazacağız. Ve bunu bir evcilleştireyim ben en iyisi. Yani böyle olmayacak gibi. Bir dakika. Ben ben bunu dur. Sula bir, bir dakika. Ben bunu bir evcilleştireceğim. Dur lan oğlum bir şeyler saldırıyor bana. Bir şeyler saldırıyor. Hoş lan. Vallahi arkadaşlar bir dakika. Ben bunu nerede evcilleştireyim tamam mı? Bak burada evcilleştirebiliriz kardeşim. Şöyle bir abicim. Abicim bir dakika sakin ol sakin ol. Et atacağım. Abi al şunları abicim. Abicim et atıyorum abi. Abi et al abicim. Bak anlaşırız seninle. Al besle. Yemen lazım dostum benim. Ye ye. He, he afiyet olsun. Oo galiba arkadaşlar bizi sevmeye başladı. Al bakalım. Ye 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 afiyet olsun. Vallahi oha evcilleşiyor galiba. Bir dakika bir dakika. Hadi oğlum. Ye ye bunu da ye. Afiyet olsun. Vallahi arkadaşlar evcilleştiriyorum galiba şu anda. Oğlum harbi evcilleşti. Şu an bana saldırmıyor. Sül abi git buradan. Sül abi vallahi bak saldırtırım üstüne.
Ah.
Git buradan.
Git.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin, sakin. E, o düşman değil, o düşman değil. Sen sıkıntı etme. Çok, tamam mı? E, canım dinozorum, T-Rex'im benim. Sen çok sıkıntı etme. Şimdi bunu eve götürmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden de bir yerden kazmamız lazım. Şurada şöyle yukarı doğru kazarsak. Abi buradan biz nasıl kazacağız ya? Süllü abi bizim buradan kazmamız lazım ya.
Yaparız.
Yapar mıyız? Vallahi bir şekilde yapmamız lazım.
Başarırız, başarırız.
Bir dakika ben şöyle bir açacağım da bu tek bloktan geçiyor mu o da var. İnşallah geçiyordur. Bence hızlı hızlı bunlarla kırarız gibi ya. Bakayım zaten toryum kazma hızlı kırıyor arkadaşlar. O yüzden baksanız oğlum iki atıyorum vuruyor la harbi. Harbi kırarız ya, bir şey diyeceğim. Biraz zorlayıcı olacak ama bence götürürüz abi. Süllü abi neredesin? Süllü abi.
Buradayım. Teleporttan sokmaya çalışıyorum ben. Ya girerse?
Teleporttan girer mi acaba? Aa mantıklı.
Ya.
Aa bir dakika.
Bakayım.
Harbi teleportu denememiz lazım. Abi Süllü abi yani dinozoru buradan geçirdin değil mi sen?
Bir dakika, benimki geçer mi?
Evet, ben buradan götürdüm.
Bir dakika, benimki de geçer mi? Nasıl yapıyoruz abi? İnmem mi lazım şimdi?
Sok kafasını.
Tam soktum. Herhalde yani, bilmiyorum, bir şeyler girmiş.
İyi.
İneceğim mi?
Sok kafasını. Oo, çok büyük ama bu. Aha.
Evet bu çok büyük, burası gireceğim. Aa ışınladım. Lan bir dakika. Şuradan gireyim abi o zaman. Bir dakika, şuradan girebilirim. Şuradan gireceğim. Ben bunu halledeceğim arkadaşlar. Bir şekilde halletmemiz lazım. Bir dakika şimdi şöyle yapsak. Hadi la, la buradan bile zar zor geçiyorum. Bir dakika. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aa! O! Aham da vallahi çıkardık. Abi bu nasıl çıktı buradan? Bir dakika.
Hı.
Oha!
Aha.
Dinozoru getirdik buraya bildiğiniz. Arkadaşlar ben bunu bir de evcilleştirdim. Dur bakayım abi. Süllü abi saldırıyor bu. Süllü abi sal saldır. Saldırman lazım.
Gelme.
Aa bir dakika. Abi saldırmıyor mu bu? Bir dakika.
Benim evimde.
Ben ben bunu evcilleştirdim ya. O yüzden saldırmıyor. Oğlum nasıl saldıracağız lan?
La kabaklarıma basma.
Abi bastım yani, yapacak bir şey yok yani, o kadar da zor getirdik buraya, baksana. Bunun için bu arada bir yuva yapmam lazım. Bunun acil, bunun için bir yuva yapmamız lazım abicim. Bu, bu yani savunmamız lazım bunu da ya. Vallahi şimdi düşmanlar, yaratıklar, maltıklar saldırır gece. Vallahi ayıptır, günahtır. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Abi sen T-Rex'ini getirdin mi bu arada?
Nereye gittin lan?
Sen de mi getirdin? Nasıl olacak?
Benim, aa benimki de var. Dur getireyim.
Sen de getir. Sen küçüğü mü getiriyorsun? Bende T-Rex var.
Ben küçük getireceğim. Benimki küçük.
Eee, vallahi küçüğü getirecek arkadaşlar, tamam sıkıntı yok. Biz babayız, biz babayla zor yaşadıkları için biz bunu bir güzelce güvence alalım şimdi kardeşim. Şimdi buraya güzel bir kulübe yapmamız lazım da bizim tahtamız var mı abi? Tahtamız yokmuş. Ha varmış, bir dakika o zaman. Bu dinozor kaçmaz inşallah ya buradan. Bir dakika şöyle koysam tamam mı? Buraya koydum ve abi sen orada dur, abi sen orada dur, ne olur sen dur orada. Ha, burada ne var abi? Şuradan bir odun alalım arkadaşlar. Bayağı bir odun almamız lazım çünkü bayağı bir şeyler yapacağız. Şimdi odunumu aldım. Dıt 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 dıt. Şöyle bir çıkalım bakalım. Çık aslan çık. Vallahi sana çok güzel bir base yapacağım ha. Var harbi diyorum, çok güzel bir base yapacağım. Nereye yapabilirim? Şuraya bence yapalım ya. Bence tam buraya yapabiliriz arkadaşlar. Hop. Şuradan bir başlayalım bakalım. Şimdi şöyle bir alan iyi gibi arkadaşlar. Şimdi dinozoru tam içine getirip abi etrafını kapatacağım e, camlarla peki. Hemen şimdi şöyle bir götürelim bakalım. Hop tam burada bence abi çok güzel bu arada ya. Harbi diyorum mükemmel. Kapısını da arkadaşlar hemen şöyle bir alalım. Ne oldu lan? <gasps> Wow, bunu mu getirdin? Vay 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 Demet ablam hoş geldi.
Evet. Bu da benim.
İyiymiş abi. Vay vay harbi güzelmiş.
Bunu da bunu da buraya park edebilir miyiz?
Sevdim. Güzel. Abi o, burası benim bölgem, haberin olsun yani. Ben buraya başka benim ejderham. Vallahi bak abi sinirli bir ejderhadır, ben sana söyleyeyim. O yüzden bence bulaşma bana. Ne diyorsun? Bence kendin kendin yap abi ya bence bir tane.
Ben, ben bunu götürüyorum.
Çünkü benimki saldırabilir böyle. Yani vahşi böyle benim. Abi otobur değil benimki. Benim etçil olmalı, senin ejderha yiyebilir yani, anlatabiliyor, anlatabiliyor muyum? O yüzden sıkıntı olabilir.
Ya yesin, ben, ben bununla ben bununla aramda bağ kurmarım. Yesin yani. Seninkini yem olur. Ne olacak ki? <laughs>
Yani mantıklı aslında ama ya ben onu, onu sonra yediririm abi, sen merak etme, senin ejderhayı bir ara yeriz ya. Pardon, ejderha diyorum ya, dinozor. Bu arada ben bunun ismini bir isim koymam lazım arkadaşlar. İsmini ne koysak? Rıfkı koysam mı abi? Rıfkı koyacağım galiba. Rıfkı yese böyle abi baksana Rıfkı gibi gözleri var. Ulan Rıfkı gibi gözler ne demek ya? Neyse şöyle bir kapatalım arkadaşlar etrafını ki abi buradan çıkamasın. Yani burada artık bizim güvencemiz altında. Oğlum bir dakika la, bunu bir kırmam lazım la. Arkadaşlar maalesef ki böyle bir yer yaptım fakat kapısı yok. Neden yok dersiniz? Bu ejderha aman bu dinozor çıkamıyor. Bu Rıfkımız Asu çıkamıyor abicim buradan. Böyle iki kapıdan çıkamıyorlar. Yani bunun boyutu bir tık büyükmüş desem. Allah'tan bu arada T P'den geçtik. Eğer T P'den geçmişsek o mağaradan çıkamazdık diye düşünüyorum. Çünkü abim bir tane bile yerden geçmiyor. Yani ikili yeri geç, zaten geçmiyor. Üçlü yerlerden geçebilirdi bence.
Ama seninki abi aslında bir şey diyeceğim. Seninki var ya geçer ha. Geçebilir değil mi seninki?
Benimki fare deliğinden bile geçer. Baksana şu atikte nasıl koşuyor.
Harbi mi ya? Neyse bu burada dursun.
Ee,
Bu bence buradan kaçmaz zaten. Baksana oğlum bizi sevdi zaten. Bu kaçmaz. Ben sana yemek de atayım şöyle önüne. Oo yersin koçum benim. Afiyet olsun ha. Bak iyisin ha. Bak iyisin. Bizim gibi sahibim var. Yani haberin olsun. Bu biz seni besleriz. Sen çok dert etme yani. Kafayı takma, anladın mı canım benim? Rıfkım benim. Abim bak bundan sonra bana böyle kafa tutmayacaksın.
gel.
Benden böyle abuk subuk eşyalar çalmayacaksın. Yoksa seni Rıfkımla tokatlarım, haberin olsun. Anladın mı?
Hayır, anladın mı?
Bak tokatlarım. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
Tamam anladıysan e, gidebilirsin abi.
Anladım.
Hadi bay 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 görüşürüz görüşürüz bay bay. Arkadaşlar şimdi bu dinozoru burada bir tık eğiteceğiz. Yapacak bir şey yok. Eğitmemiz lazım. Bir dakika ya, şöyle vursam bize saldırır mı? Aa saldırmıyorlar, o kadar sevmiş bizi. Çok iyi abi ama etleri yemiyorum bak. Karnım mı tok şu an? Karnı herhalde tok arkadaşlar. Bayağı yedirdik çünkü abicim orada. Neyse arkadaşlar birazcık şöyle bir gezsek mi la bununla? Bir, bir şey diyeceğim, gezebiliriz ha. Ya böyle ilerleyen zamanlarda böyle dinozorların böyle vurma efekti falan gelirse çok güzel olacak diye düşünüyorum. Kesinlikle böyle vurma efekti falan biz yapmamız lazım abi. Çok tatlı olur o yüzden yani onlar gelirse harbi mükemmel olabilir. Neyse ya kankam bu burada dinlensin birazcık. Biz de ne yapalım abicim? Süllü abiden eşya dızlamıştık en son. Süllü abi bir daha mı gitsem ya, şöyle bir eşyalara baksam. Çünkü benim eşyalarım aldı abi, vermedi de. Yani bilemedim ya şu an. Aa buldum vallahi buldum arkadaşlar. Onun dinozorunu çalacağım. Onun dinozorunu çalacağım da bu ne lan? Ana oğlum böcek sandım lan. Eee Süllü abi. Süllü abi. Süllü abi. Aa Süllü abi yok. Bir dakika. Süllü abi yok ve dinozoru burada. Ben bunu alırım bu arada. Ben bunu alırım ve kaçarım. Bir şey diyeceğim. Bunu benim nerede saklamam lazım? Bunu benim başka yerlere saklamam lazım arkadaşlar bu arada. Bir şey diyeyim mi? Benim abi bu ne oldu lan?
Ne yapıyorsun lan? Getir benim hayvanımı.
Oh abi bu, ben bir sürüyüşe çıktım.
Gel lan buraya.
Bir de bunun üstüne bineyim. Ne taş atıyorsun? Bak abi T-Rex'imi T-Rex'imi çektirtme bana.
Taş atıyorum lan.
Bana T Ne yapıyorsun abi sen?
Aa,
Bak T-Rex'imi çekerim.
taş atıyorum bana.
Bak T-Rex'imi çektirim. Abi T-Rex'imi çekerim. Taş atıyor ya adam. Wow. Abi sen savaş istiyorsun ha.
Hayırdır oğlum?
Sen savaş istiyorsun ha. Şu oklarımın tadına bakar.
Allah.
Aa benim okum bitmiş. Okum yok lan.
<laughs> Allah taşlarını.
Bir dakika sen bittin ki. Gel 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 gel. Gel şöyle bir kafana geçirebilir miyim şunu? Gel abi gel gel korkma gel. Gel canın acımayacak. Gel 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 güzelim. Hiç can. Oha ok atıyor lan. Abi bak ayıp ediyorsun. Bak ayıp ediyorsun. Ben sana ok atıyorum mu? Ben sana ok atmıyorum. Hop fake atarım. Hop dojlarım şöyle hop hop. Abi aralardan sıyrılırız işte ve o o uç hadi.
Git.
Aa uçtum. Abi ne oluyor? Ölüyorum lan.
Lan buradan.
Abi sen öleceğim bu arada. Sen öleceksin. Aa kapıyı kapat yüzüme. Bir dakika ben ben gelmem ki. Ben gelmem.
<laughs>
O, o kaçacak. Bir dakika şöyle bir şey yapsak. Hadi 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 yukarıda. Lan oğlum çıkmadık.
Aa!
Aa! Gel buraya. Gel buraya. Abi gel artık buraya. Hadi.
Bak bak bak.
O ne lan? Aa bu da mı geldi? Bir dakika vurma vurma abi. Bu da mı geldi? Ana merhaba.
Evet.
Merhaba. E bu bize saldırması lazım da. Aa! Lan gittim ya. Abi ben işte tipi attım ben ya. Bir dakika geliyorum. Geliyorum. O nereden çıktı ya? Bu yaratık da gelmiş demek.
Kendine gel.
Hmm. Garip. Abi ben neredeyim? Arkadaşlar buraya hazır gelmişken bir tane daha dinozor getireceğim. Bu sefer de küçük olanı getirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Neredesiniz? Neredesiniz? Minik ejder, bak minik dinozorlar var. Onun ismini ne koysam? Mamut mu koysam? Mam mamut. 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 Ben ne anlatıyorum abi ya? Bir tane dinozor bulayım da. O ne abi? <gasps> Oğlum biraz buldum. Vallahi buldum. Korktum oğlum lan. Aklımı aldım bebe. Vallahi aklımı aldı la. Deliye bak sen. Bir anda bağırdı abi. Çığlık attı. Bir şeyler oldu be. Vallahi çok korktum. Çok korktum. Bir dakika şimdi şöyle bir kafasını sokalım. Abi kafası girdi mi? Vallahi girdi. Vallahi gitti dinozorumuz. Süllü abi. Bir dakika şunu da şöyle binelim. Aa Süllü abi. Süllü abi.
La bunu nereden getirdin?
Abi bunu da getirdim ben. İki tane dinozorum var artık. Vallahi iki tane dinozorum var da ben şu senin domatesleri iki tane... Ay, oh! Bir dakika saldırıyor mu bu? Abi bir dakika bu da saldırmıyor. Bu da beni sevdi lan galiba. Güzel güzel. Arkadaşlar bunları ben bir güzelce eğ- yani eğitirim daha sonra zaten. Ben bunları bir güzelce besleyeceğim bu arada. Ben bunları bir güzelce besleyeceğim. Çaktırmayın bu arada Süllü abi domatesleri arakladım. Hala fark etmedi bu arada. İnşallah fark etmez. Ben sana şöyle bir yemek atabilir miyim önde? Şöyle siz ikiniz yersiniz. Burada arkadaşlar bakın e, bölüşün. Bölüşmeniz lazım. Tamam mı? Dinozorluk lazım. Bak şeyin adı Mam Mahmut olsun. Mahmut. Mahmut olsun. Bunda Rıfkı. Tamam. Rıfkı ile Mahmut abi. Nasıl isimler ama? Abi dümenden isimler bu arada ya. Bir dakika Süllü abi ne yapıyor orada? Abi ne oldu?
Oğlum sen benim, sen benim domateslerimi çaldın.
Giyiyor, niye çalayım abi ben senin domateslerini ya? Allah Allah ben senin domatesini.
Bahçede bir tane bile domates kalmamış.
Nasıl kalmadı? Ka abi şey ya bir, bir yemek yapacağım da o yüzden bir kullanmam lazımdı.
Yok.
Yemek yemek için. Oh!
Domateslerimi geri ver.
Abi sen bana mı saldırıyorsun?
Domateslerimi geri ver.
Vermiyorum, vermiyorum. Bu domatesler benim.
Domateslerimi, domateslerimi geri ver.
Bak normal adam akıllı isteseydim verirdim ama vurduğun için vermeyeceğim. Böyle bir olay var. Oo bir dakika ultim geldi benim.
Aa.
O aa ulti gitti. Oy oy bir şey diyeceğim.
Aa! Tek attı.
Ulti çok fena arkadaşlar. Ulti harbiden fena. Bu arada Süllü abinin dinozoru da burada. Ben Süllü abinin dinozoru da mı hızlasam ya? Süllü abinin şu dinozoru da böyle çaktırmadan alalım. Şuraya koyalım. Ve burada arkadaşlar bence kalabilirler. Hop. Aa, lan. Ana bunu çıkardım ben işte. Bir dakika. Lan çıkma çıkma. Nereye gidiyorsun? Bir dakika. Oğlum bu Süllü abiye gidiyor ya. Süllü abi bunu eğitmiş. Baksana Süllü abiye doğru gidiyor ya. Of. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu bölümde dinozorları eğittik. Harbiden güzeldi bence. Dinozorumuzu getirdik. Adamıza böyle mükemmel oldu diye düşünüyorum. O zaman ekran çıkan videoda kesinlikle ama kesinlikle izleyin. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada burayı izleyen kadar izleyenler varsa harbiden bir like atıp abone olursa gerçekten çok sevinirim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.